Eğitici TV'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere üniversite transkript belgenizi e-devlet aracılığıyla nasıl alabileceğinizi, bu belgeyi nasıl bilgisayarınıza indirebileceğinizi ve nasıl yazdırabileceğinizi göstereceğim. Bu transkript belgesi üniversite hayatınızın tamamı boyunca hangi dönemlere girdiğinizi, hangi dönemlerde hangi dersleri aldığınızı, bu derslerden kaç puan aldığınızı, hangi harf notunu aldığınızı, ödüllerinizi, başarılarınızı gibi geniş kapsamlı üniversite hayatı boyunca yaptığınız şeyleri içeren bir belgedir bu. Bu belge e-devlet aracılığıyla çok kolay bir şekilde alınabiliyor. Şimdi bu belgenin nasıl alındığına bakalım. E-devlet sitesine gitmemiz gerekiyor tabii ki. Hemen internet tarayıcımızda e-devlet diye aratıyorum. Türkiye.gov.tr e-devlet kapısı devletin kısa yolu. Buna giriyorum. Sağ üst taraftan giriş yap diyorum. TC kimlik numarası ve e-devlet şifremizle e-devlet sitesine giriş yapıyorum. Evet, e-devlet sitesine giriş yaptım. Burada arama kısmına transkript belgesi yazıyorum. Transkript belgesi sorgulama olması lazım. Bakın bir de alt tarafta transkript belgesi doğrulama çıkıyor ama doğrulamayı seçmeyeceksiniz. Bu bazen karıştırılabiliyor. Bizim seçmek istediğimiz şey sorgulama. Transkript belgesi sorgulama Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı. Buna tıklıyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi benim transkript belgemi buldu. Üniversitemin adı, mezun olduğum tarih gibi belgeler burada yazıyor. Buradan barkodlu belge oluşturabiliyorum. Belge oluştur diyor. Fakat bu barkodlu belge oluşturuyor. Yani doğrulanabilir, güvenli bir belge oluşturuyor bu. Buradan belge oluştur diyorum. Evet, şu an alt kısımda üniversite transkript belgemi gördüm. Kendi belgem şu an oluşmuş oldu. Toplam 6 sayfadan oluşuyor. Burada görebiliyorum. Bu transkript belgemi indirmek için sağ üst taraftan dosyayı indir diyebiliyorum. Evet, butona tıkladım ve gördüğünüz gibi şu anda transkript belgem indi. Eğer buradaki butonu göremiyorsanız alt taraftaki şuradaki indir butonunu kullanabilirsiniz. Buna tıkladığım gibi de yine aynı şekilde transkript belgemi indirebiliyorum. Bu belgeyi yazdırmak için indir butonunun yanındaki yazdır butonuna tıklıyorum. Evet, yazdırma penceresi karşıma geldi. Sol tarafta belgeyi görebiliyorum. Buradan bütün sayfaları da görebiliyorum. İstersem toplam kaç sayfa olduğunu sağ üst taraftaki kaç kağıt olduğu yazıyor. Burada şu an 6 kağıt var. Buradaki önemli kısım hedef kısmı. Hedef kısmında yazıcınızın seçili olması lazım. Burada yazıcınızın adı yazabilir, markası yazabilir ya da yazıcınızı gösteren herhangi bir şey burada yazıyor olması lazım. Buradan yazıcınızı seçmeniz lazım. Buradan yazıcıyı seçiyoruz. Ondan sonra alt kısımda sayfalar diyor. Burada istersek tüm sayfaları yazdırabiliyoruz ya da özel olarak deyip istediğimiz aralıktaki sayfaları yazdırabiliyoruz. Örneğin sadece ilk sayfa lazım. Buraya 1 yazabiliyoruz. Örneğin ya da 1 ile 3 arasındaki sadece sayfaları yazdırmak istiyorum. 1-3 diyorum. Bu şekilde. Aynı zamanda 5. sayfada lazım. 1 ile 3 ve 5 lazım. 1-3 diyorum.
Virgül 5 diyerek de bu şekilde istediğim sayfaları dahil edebiliyorum. Fakat bu belgenin bize tamamı lazım. Bu yüzden sayfalar kısmından tümünü seçiyorum ve tüm sayfaları yazdırmak istediğim için. Daha sonra renk kısmında da siyah beyaz ya da renkli olarak yazdırmak istediğimi buradan seçebiliyorum. Şu an renkli olarak kalabilir. Başka ayar yapmamıza gerek yok. Alt kısımdan yazdır dediğim gibi bu belgeyi yazıcıya göndermiş oluyorum ve yazıcı da bu altı kağıdı yazdırabiliyor ve bu belgeyi isteyen kuruma verebiliyorum. Evet, E-Devlet sitesi aracılığıyla üniversite transkript belgenizi almak bu kadar basit bir işlem. Benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğitici TV'ye maddi destek olmak isterseniz kanala katılabilirsiniz. Teşekkürler.